Herkese merhaba arkadaşlar. PlayStation üçümü <laughs> sattım, evet. PlayStation üçümü sattım. Peki ne kadara sattım? Evet, dört yüz elli T L'ye sattım arkadaşlar. Durun durun, oturun oturun. Bir dinleyin bakalım. Neden sattım? Ne zaman sattım? Niye sattım? Şu an sattım. Hmm. Dinleyin. Oturun arkadaşlar, gerçekten dinleyin. Şimdi e, bundan ne kadar, yanlış hatırlamıyorsam sekiz ay, belki de koronadan bir iki ay önce işte, yani tam korona ne zaman çıktı tam hatırlayamıyorum ama PlayStation üçümü sattım. Ben PlayStation üçü tek kollu dört yüz elli T L'ye almıştım. E, ikinci kollu istediğimde adam bana dedi ki yüz elli lira daha ver. Yani toplam altı yüz liraya iki kollu PlayStation üç alacaktım ama tek kollu almıştım. Ben de iki kollu birden dört yüz elli T L'ye sattım arkadaşlar PlayStation üçümü. Ee, bir arkadaşa sattım. Yani benim arkadaşım değil, tanımadığım birine tabii, Letgo'da satmıştım. Sattım. Yanlış hatırlamıyorsam kişi aldı. E, gösterdim hatta PlayStation'ımı da. Aslına bakarsanız ben ürünümden e, her zaman ama her zaman e, garanti veriyorum ürünüme. Ama karşı taraf bunu tabii e, bilmiyor. E, galiba ben tam şeyini veremedim, garantisini veremedim. Her neyse verdim. E, kaç saat gidiyor bunun şeyi, şarjı kolların falan demişti, bana bir mesaj attı. Ya gidiyor dedim dört beş saat, en az dört beş saat gidiyor. Normalde on saat gidiyor ya, fazla gidiyor hatta. Her neyse. Ee, gittim. Dedi ki bu PlayStation kolu PlayStation üçü görmüyor. Bu biliyorsunuz kablolu e, oynanıyor şarj edene kadar. Kabloyu çıkarttığımız zaman da şarjsız oynayabiliyoruz. Ama adamın dediği şey şu ki çıkarttığım zaman da görmüyor. Yani kolla oynayabiliyorum ama ben böyle istemiyorum. Kablosuz oynamak istiyorum. Bunun bataryası bitik. Adam dedim ki öyle bir şey olamaz dedim. Kollarda dedim bir sıkıntı yok. Bu kollarda yeni ki verdiğim kol da orijinal kol. <laughs> Yani kol. PlayStation üçün orijinal kolu. Bir tanesi orijinal kol. Ee, baktım ettim. Gerçekten de e, açılmıyor. Hani görmüyor. Kablo takıyorum kola. Görüyor. Ama kabloyu çıkarttığım an gidiyor. Bunun nedenini sonrasından anlayabildim. Yazılımsalmış. Kendisine de dedim. Dedim e, kolla alakalı bir durum değil. Büyük ihtimal kablo orijinal değil. Ondan kaynaklı. Zaten kabloyu da yeni almıştım. Hani, hani PlayStation üçü kola bağladığımız o kabloyu da yeni almıştım. Neyse sen dedi bu ürünü al.
Ben dedi PlayStation dört alacağım dedi. Peki dedim kardeşim hiç sıkıntı yok. Parasını teslim ettim. dört T T teslim ettim. Ürünümü geri aldım. Yani ben ürünümden gerçekten garantisini verdim. PlayStation dört alacağım ben dedi. God of War oyunu falan oynayacağım falan dedi. Eyvallah tamam oyna. Pat korona çıktı. Benim tabii arkadaşlar paraya ihtiyacım olduğu için satıyorum. Arkadaşım dedi ki ben beş yüz lira vereyim dedi. dört yüz elli ona verme, bana ver dedi. Bakın en yakın arkadaşım, okul arkadaşım. Ama maaş da vereceğim dedi. Ben ona vermedim. Ona verdim. Direkt para verdiği için yani paraya o an ihtiyacım olduğu için. Neyse Allah var. Ee, aynı gün ürünü geri aldım. İstemediği için ürünü geri aldım. Ee, teşekkür ediyorum buradan da kendisine ürünü geri iade ettiği için. Halbuki benim ürünümde hiçbir şey yok. Hani midem bulandı dedi. Gerçekten birine bir ürün satıyorsunuz. Ee, ürünü satıyorsunuz. Sattığınız ürün. O gerçi kendisi de ürün satıyor. Buradan bir şey yapmak istemiyorum ama satıcı dese ki ona ben senin verdiğin ürüne midem bulandı istemiyorum dese yani insanın zoruna gider. Yani o andan, o andan itibaren artık muhatap olmak istemedim kendisiyle zaten. Ürünümü aldım. Dedim böyleleri benim yine karşıma herhalde çıkacak. Hani daha öncesinden eline hiç konsol oyunu almamış, PlayStation üç, PlayStation dört belki de hiç oyun oynamamış belki de bir insan bunlar. Bilemezler. Veya beni başka birilerine benzetti. Yani şu yüzü, şu simanın başka birilerine dolandırıcıya benzeyecek bir halim var mı benim ya? Yok. Dolandırıcıya benzer bir halim de yok. Her neyse zaten oranın insanıyım ben. Beni çoğu insan orada tanıyor. Tanıyor beni aslında. Ee, isim vermek de istemiyorum buradan. İsim vermeme de gerek yok. Alışveriş yaptığımız insanlar. Ee, hani oranın çocuğuyum gerçekten diyorum. Yani oranın çocuğuyum. Midem bulandı. Dedim ben bu ürünü daha satmayacağım. PlayStation üçümü gerçekten satmayacağım. Ne yapacağım? O andan itibaren arkadaşlar işte PlayStation üçte P S üç Turkey kanalı doğdu. Gerçekten diyorum. Korona başladı. PlayStation üç fiyatları arttı. Ben size gerçi koronadan önce PlayStation üç videoları atmaya başlamıştım. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok denk geldi. Şu an satmak istesem bin liraya satabiliyorum arkadaşlar. Zaten alıcısı var. Yok değil. Şu an ben bin liraya satabilirim. Niye satamayayım? Satabilirim. Çok rahat satabilirim. Ki ben garantisini veriyorum. Karşı tarafı galiba özgüven verememişim. Yani bundan hiç sıkıntı değil. Sorun değil. Neyse Ufuk arkadaşıma verdim PlayStation üçü. Bir ay falan yanlış hatırlamıyorsam oynadı. O zaten sorunu çözdü. Sorunu da şöyle çözmüş arkadaşlar. Hani PlayStation üç e, ilk başta açıyor. Kol, kolun ışığı yanıp yanıp sönüyor. Ama görmüyor hala. Tekrardan PlayStation üçü ışığı şeyine basıyor düğmesine.
O ara kapanıyor. Tekrar PlayStation otomatik olarak açılıyor ve bu sefer kol otomatik olarak görüyor. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Bunu bana söylediğinde gerçekten de anladım ki yazılımsal. Yani bu sorun yazılımsal. Hani kolla alakalı değil, PlayStation'la alakalı bir sorun ama yazılımsal bir sorun olduğunu anladım. Sonrasında gerçekten arkadaşlar belki pişman olmuştur, bilemiyorum. PlayStation dört de almamıştır karşı taraf. Onu hiç bilemiyorum. Ama PlayStation dört üçümü satmadığıma gerçekten sevindim. Çünkü o dört yüz elli T L arkadaşlar üf, uçacak gidecekti. Yani bir yerde bir şeye borcum vardı. Onun için de gerçi onu da hallettim. Ama Allah'a şükür şu an hala PlayStation üçüm var. Ve onun sayesinde de P S üç Turkey kanalı doğdu. Yani her şerde bir hayır vardır. Videolara like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.